Google tarafından hazırlanmış olan Arama Motoru Optimizasyonu Başlangıç Rehberini okuyarak web sitenizde yapabileceğiniz S E O optimizasyonları hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Bu rehbere ulaşmak için tercihlerden S E O düğmesine tıklayın. Sonra da Arama Motoru Optimizasyonu Başlangıç Rehberi bağlantısına tıklayın. BulutPress İçerik Yönetim Sistemi teknik olarak Google tarafından önerilen özellikleri karşılayacak şekilde geliştirilmiştir. Ancak web sitenizde içerik oluşturmak sizin kontrolünüzde olduğu için oluşturduğunuz içeriklere Google'ın size gösterdiği öneriler doğrultusunda uymak web sitenizin arama motorunda çok daha kolay bulunabilmesini sağlayacaktır. Ayrıca web sitelerimizin Google'da veya diğer arama motorlarında başarıya ulaşması için bir diğer faktör sayfalarımızda kopya metin barındırmamaktır. Yani bütün içeriklerimizin özgün olmasıdır. Bunun için bir bağlantı oluşturduk sizlere. Arama motoru optimizasyonu sayfasından ana sayfa kopya metin kontrolü bağlantısına tıklayarak ana sayfanızın kopya olup olmadığını görebilirsiniz. Ayrıca bu alana diğer sayfalarınızın adreslerini ekleyerek de aramalar yapabilirsiniz. Copyscape uygulamasının BulutPress ile herhangi bir bağlantısı bulunmamaktadır ve farklı zamanlarda kapanabilir veya ücret talebinde bulunabilirler. Biz yalnızca size faydalı olabilmesi için böyle bir bağlantıyı sitemize eklemeyi uygun gördük.